Diye bir kavram var. Nesih. E, efendim bu birilerini ne kadar ilgilendirir? Evet, ahali tabakasını belki ilgilendirmez. Belki hiç adını duymayanlar da olabilir. Fakat e, önemli bir problem olduğunu ve mutlak surette bir Müslüman olarak bu konuda bir kanaatimizin e, mutlaka bulunması gerektiğine inandığım bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. İkinci sıradaki soruda da bu cevabı iyi bilirsek ikinci cevaplayacağım soruyu da daha rahat anlamış olacağız inşallah. Peki nedir? Nesih nedir? Nesih aslında silmek, iptal etmek, geçersiz kılmak, hükmünü kaldırmak demektir. Yani iddia o ki Kur'an'daki bazı şer'i hükümlerin yine şer'i bir delille kaldırılmasına deniliyor nesih. İşte ister istemez insan merak ediyor. Yani madem kaldırılacaktı niye geldi ki yani? Öyle değil mi? Nihayetinde Allahu Teala kaldıracağı bir hükmü böyle çok kısa bir süreliğine neden hüküm olarak vermiş olsun ki? Cidden böyle bir şey acaba var mı? Buna biraz yakından bakınca Kur'an bünyesinde böyle bir şeyin asla ve asla olamayacağını söylemek durumundayım. Yani Allah önceden hüküm olarak belirlediği bir şeyi sonradan kaldırmaz. Bu olsa olsa çok hani asırlar öncesinden gönderilmiş olan ilahi metinlerde yine insan unsurunun devreye girerek bir hükmü farklı bir alana çekmelerinin sonucunda Rabbimizin o hükmü milletin uyguladığı, alıştığı ve değiştirdiği için de sıradanlaştırdığı bir hükmü değiştirmek üzere yeni bir hüküm belirleyebilir. Yani İsrailoğulları mesela bazı hayvanların, işte tırnaklı hayvanların sırtını, iç yağlarını, şunu bunu yemeği kendilerine, kendileri kendilerine yasak kılmışlar. Allah onlara ceza olsun diye o cezayı vermiş. Ama daha sonra Hazreti İsa döneminde o ceza olmaktan kaldırılmış, yani aslına dönüştürülmüş.
Hani böyle e, şeriatlar arasında hiçbir şeriatın orijinalindeki herhangi bir e, hüküm daha sonraki şeriatlar tarafından kaldırılmaz. Yani Allah bir defa yap dediğini sonra yasaklamaz. Öyle bir şey olmaz. Ama insan unsuru devreye girip de bazı şeyler eğer e, değiştirilmişse onları aslına döndürme anlamında e, bir hüküm yenilemesi söz konusu olabilir. Bazen şöyle olabilir. Hani bir ihtiyaç vardır. Belli bir şeyler yapılabilir. Sonra o ihtiyaç biraz daha gelişip daha gelişkin bir hüküm devreye sokulabilir. Bu nimetin tamamlanması anlamında bir aşamalılık ortaya koyar. Bu nesih değildir. Nesih olduğu gibi bir hükmün başka bir e, hüküm tarafından geçersiz kılınması diye tarif edilir. Şeriatlar arasındaki meseleyi böyle ifade etmiş olayım. Peki nereden çıktı bu? Kim çıkardı bunu? Şimdi bununla alakalı bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Bakara suresinin yüz altıncı ayeti. O ayette Allahu Teala buyuruyor ki: "Ma nensah min ayetin ev nunsiha ne'ti bi hayrin minha ev misliha." Yani biz bir ayeti nesheder, yani unutturursak ondan daha hayırlısını, yani dengini getiririz. Bilmez misin ki Allah her şeye gücü yetendir. Şimdi burada esasında e, hükmün değiştirilmesinden söz edilen ayet denen kelime aslında Kur'an cümleciği demek değildir. Bu Bakara suresi yüz altıncı ayete bakıp da yüz beşinci ayeti görmemenin insanı getirdiği e, hazin sondur. yüz beşinci ayette Rabbimiz ehli kitap kafirlerinin ve müşriklerin dönemi itibariyle, Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönem itibariyle bunların Müslümanlara daha hayırlı bir şeyin indirilmesini istemediklerini söylüyor Allahu Teala. O zaman ehli kitaptan kafir olanların ve müşriklerin ortak istemediği şeyin hani Kur'an'daki bir hükmün yerine başka bir hükmün getirilmesi olmadığını her akıl kabul eder. Yani e, kocası ölen bir kadın dört ay ön gün mü beklesin yoksa işte bir yıl mı beklesin? Bu nihayetinde başkalarını ilgilendiren bir şey değil. E, peygamberle özel görevle görüşmek için bir sadaka e, takdim etmesi, Beytülmal'e yardım etmesi ehli kitabı veya müşrikleri ilgilendiren bir mesele değildir.
Veya işte kıblenin e, Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a döndürülmesi e, belki müşrikleri memnun eder ama bu da ehli kitabı memnun eden bir şey değildir. E, dolayısıyla bu meseleyi böyle Kur'an'daki herhangi bir hükmün kaldırılıp yerine başka bir hükmün getirilmesi şeklinde algılamak doğru bir algı değildir. Burada önemli olan husus şeriat, yani yeni bir dini öğreti, yani yeni bir risalet, yeni bir peygamberlik görevlendirilmesinde ehli kitaptan kafir olanlar da, müşriklerden nankör olanlar da Hazreti Peygamber'in peygamber olarak görevlendirilmesini istemiyorlardı. İşte bunun üzerine Allahu Teala rahmetini dilediğine tahsis edeceğini söyleyerek En'am suresi yüz yirmi dördüncü ayete de gönderme yaparak aslında kimi isterse peygamber olarak görevlendirebileceğini, Allah'ın rahmetini insanların taksim etmek, dağıtmak gibi bir yetkisinin olamayacağını da Zuhruf suresinin otuz ikinci ayetinde söyleyerek meselenin yeni bir risaletle alakalı olduğunu ve unutulan bir takım ilahi prensiplerin yerine onların yenisini ve daha gelişmişini Rabbimizin bir peygamber görevlendirerek hayata taşıması manasında bir işlem olduğunu neshin, bunu böyle kabul edeceğimizi, yoksa Kur'an-ı Kerim'deki herhangi bir hükmün başka bir hükmü iptal etmesi gibi bir şeyin asla ve asla söz konusu olamayacağını beyan edelim. Kabul edenleri e, nesih denen uygulamanın hükümler arasında olabileceğini söylemelerine rağmen böyle Kur'an-ı Kerim'de e, bazılarına göre beş yüz, bazılarına göre iki yüz, yüz elli, yüz, işte otuz, yirmi, sonunda beşe indiren alimler var. beş tane ayetten beş yüze kadar bir e, makasın açıldığını düşünün. Böyle bir kuruma inanılıyor. Halbuki bir hükmün iptal edilmesi eğer söz konusuysa dediğim gibi bu eski şeriatlerde unutulan, bozulan herhangi bir şeyin aslına dönüştürülmesi anlamında yaygın uygulamayı ve yanlış uygulamayı kaldırmak anlamında düşünülebilir. Yoksa bu herhangi bir Kur'an ayetinin yerine başka bir ayetin e, indirilmesi, iki ayetin de Kur'an'da bulunmaya devam etmesi manasında bir işlem değildir. Konunun Nahl suresi yüz birinci ayetle ilişkilendirilmesi son derece hatalıdır. Ra'd suresinin otuz sekiz otuz dokuzuncu ayetlerle ilişkilendirilmesi korkunç bir hatadır. Bunlar işin e, inanın hiçbir şekilde doğru olmadığını, doğru olamayacağını böyle bir çırpıda söyleyip geçmek durumunda olduğum hususlardır.
Eğer bir ayet aciz bırakılıyorsa, eğer bir ayet hükümsüz bırakılıyorsa bunu yapanların şu üç ayeti hatırında tutması gerekir. Bunlardan bir tanesi Hac suresinin elli birinci ayeti, bir tanesi Sebe suresinin beşinci ayeti, bir diğeri ise yine Sebe suresinin otuz sekizinci ayeti. Bu üç ayette Allahu Teala bizim ayetlerimiz hakkında onlara aciz bırakmaya çalışanlar işte cehennemde hazır bulundurulacaklardır anlamında böyle çok şiddetli bir tehdit ortaya koyuyor. Gerçi o üç ayette ayetlerin aciz bırakıcılığından sözü edilenler Mekkeli müşriklerdir. Ancak sizin yaptığınız işte bir ayeti eğer hükümsüz bırakmak anlamında pratik olarak iş oraya gidiyorsa bu son derece riskli bir iştir. Bir Müslümanın böyle bir hüküm verme noktasında hani kıl, kılı kırk yararcasına dik-, dikkatli davranması lazım geldiğini hatırlatmak gerekir. Fussilet suresi kırk ikinci ayette de nihayetinde Kur'an'ın önünden arkasından açık gizli hiçbir şeyin onu iptal edemeyeceği bildirilerek konuya dikkat çekilir. Hani bir ayetin yap dediğini öbürü yapma diyorsa, birinin hak dediğine öbürü batıl diyorsa, birinin doğru dediğine öbürü yanlış diyorsa bu bir çelişkidir. Bu bir zıtlıktır. Nisa suresi seksen ikinci ayete göre de Kur'an-ı Kerim'de hiçbir zıtlık, hiçbir ihtilaf kesinlikle söz konusu değildir. Bunu anlayabilmek için de Kur'an'ı inceden inceye, derinden derine tedebbür dediğimiz bir okumayla inceleyenler bu gerçeğin rahatlıkla farkına varabileceklerdir diye böyle nesihle ilgili sözümü toparlamak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de böyle modası geçmiş, tarihi geçmiş, işe yaramayan herhangi bir ayet kesinlikle söz konusu değildir. Allah'ın kitabı kimsenin yaz boz tahtası değildir. İşine gelmeyen ayete bu hükümsüzdür deyip de böyle bir kapı aralamak Allah'ın kitabına güveni, e, kökünden sarsabilecek bir yanlış bakıştır. Bunu, e, ısrarla kardeşlerimizin böyle bilmesi gerektiğini ifade edeyim.